Hepinize merhaba. Bugün elimdeki kolonilerin beslenmelerini ve makro çekimlerini yapacağım. Beslenirkenki makro çekimleri, yuva içi falan bunları. Ve hem elimdeki şu anki kolonileri size tanıtmış olacağım. Şu odak sıkıntısı yaşıyorum şu an. Hemen ayarlayayım. Burada bir Camponotus Sanctus kolonisi var. Yaklaşık 10 işçili falan. Hemen yan tarafında türünü bilmediğim bir Camponotus var. Hiç dışarıda işçisi yok şu an. Zaten bu koloni sıkıntıda. Yani kraliçenin yumurtası falan yok şu an. Toplamaya çalışıyorum. Aethiops olabileceğini düşünüyorum. Bacaklarda kızıllık var biraz. Onun dışında pek elimde bir şey yok. Burada Camponotus Myrmetoma Kiesenwetteri olduğunu düşündüğüm bir koloni var. O da tamamen işte işçi ve kraliçeden çıkarım. O şekilde bunların hep makro çekimleri yapılacak. En sağa gittiğimizde Hypoponera kolonisi var. Yağız abiden Hypoponeraları yakından takip ediyorsunuz zaten. Onun beslenmesini çok az yakalamıştım. Onu sonradan ekleyeceğim daha önce çektiğim için. Aynı zamanda makro çekimi de var. Onu da ekleriz videoya. Hemen buraya geldiğimizde bir dakika ışığı çevireyim hemen. Şu şekilde. Buraya geldiğimizde sarı tetralar var. Bu sarı tetraları hatırlarsınız günlüklerden. Çok güzel bir koloniydi. Fakat kaçtılar. İşte kış uykusundan ölenler falan derken tek tüpe düştü ve bayağı bir kaçtılar. Yan tarafta Apanogaster subterranea var burada. Bunların beslenmesini ve makro çekimini yapacağız. Burada Apanogaster Jejuni Group var. Yani species türünü bilmiyoruz, alt türünü bilmiyoruz daha doğrusu. Ama çok güzeller. Zaten kanalda günlük videoları var. Uzaylı apalar diye geçiyor. Bunların çekimlerini yapacağız. Hemen yukarı tarafa baktığımızda burada tüptekiler var. İşte Camponotus'ur, Tetra'sı, Lasius'u, Tapinomas'ı. Bir Apanogaster türü daha var burada. Onların da çekimlerini yapacağım. Hepsini sırayla beslemeye başlayalım yavaştan.
Evet, önce koloniye bir yakından bakmanızı istedim. Şu an durumları bu şekilde. Gayet güzel pupa ve yumurtaları var. Larvaları da var. Kraliçenin abdomen çok daha şişikti ama indi artık yavaş yavaş normal bir şekilde. Yumurtaları görüyorsunuz. Hemen larvalara odaklayalım. Bu şekilde. Kraliçemiz gayet sağlıklı. Gayet iyi durumdalar. Beslenmeye de geçebiliriz. Evet, burada bir parça şekerli suyla un kurdu kesip verdim. Diğer parçasını vereceğim şimdi, şekerli suyu içerken izlemenizi istedim. Abdomenlerin o şişmesini izlemek ayrı bir keyif veriyor insana. Diğer kolonimize de geçebiliriz. Bunlar şekerli suyunu içecek. Muhtemelen un kurdunu burada yiyecekler. Taşıyamayacaklar, yapışır yere çünkü. O şekilde. Evet, burada Camponotus myrmetoma'nın Kiessenwetteri olduğu düşündüğüm tür var. Kraliçesi bu şekilde. İşçiler daha küçük, daha basık. Toraksları daha farklı. Yeni yumurtaları da var ama kraliçe üstüne geliyor şu an. Kraliçeyi çekelim. Şu pupa çıkmak üzere. Yavaştan rengini vermiş. Yeni yumurtalarını odaklayamıyorum, evet. Bunlar Outworld'de pek aktif canlılar değiller. Yani çok nadir görüyorum çıktıklarını. O yüzden olabildiğince yiyeceklerini yuvanın ağzına yakınına bırakmaya çalışıyorum. Yine de şekerli su verelim bunlara. Küçük bir adet de un kurdu attım. Asetat kağıdının üzerine. Yerlerse un kurdunu da yiyecekler. Abdomenini doldurdu şekerli suyla. Şimdi içeri giriyor. Hop, gitti. Diğer koloniye de geçebiliriz. Burada da böyle bir Camponotus türümüz var. Ama dediğim gibi yeni yumurtaları yok maalesef. Yani koloni sıkıntıda. Şurada bir şey mi var? Yokmuş. Bunlar da çok güzeller ama ki inşallah toplayabilirim. Kendilerine gelirler. Kraliçe tekrardan yumurtlamaya başlar. 3 işçiydi bunlar. Bir tanesini öldü. Bir tane işçi gitti. 2 kaldılar. Bunlar da hazır yaşıyorken koloniyi toplamak durumundayım. Yoksa bu kraliçe de ölür muhtemelen.
Sıra gelsin sarı tetrimoriumlara. Kala kala bir tüp kaldılar. İki Yutong formicarium dolduruyorlardı. İçerisi kısmı da bu şekilde. Yoğunluktan kraliçeye odaklayamıyorum. Yani işte bir yıl önceki hallerine döndüler tekrar. Bir reset attılar kendilerine. Yani tetrimoriumunuz varsa tatile gitmeyin. Tatile gidip geliyorsunuz. Bir bakmışsınız ev işgal etmişler gibi şeyler olabiliyor. Kraliçemizi bu kadar gösterebiliyorum. Yani zoom atarsak da olmuyor. Buradaki işçiler yüzünden. Koloni gene iyi ya. Kötü durumda değil. Kaçmasalar da daha iyiydi. Emek çöp olmayacaktı en azından. Bunları da un kurtlarını ve şekerli sularını verdik. Şimdi içeri haber gitmesini bekleyeceğiz. Başına toplanırlar yavaştan zaten. Bakın haber çoktan gitmiş herhalde. Bunun eski haliyle ilgili bir görüntüsünü araya bir yere sıkıştırmaya çalışırım. Çok kalabalıklardı ve çok güzel bir koloniydi. Zaten siz de diğer eski videolardan az çok biliyorsunuz. Bir sonraki koloniye geçebiliriz. Videoyu burada durdurdum. Evet, burada Aponogester subterranealar var. Bunlar da çok güzel bir koloni şu an. Bayağı gelişimleri hızlı. Güzel ilerliyor. Pupaları görüyorsunuz zaten. Kraliçemiz burada. Bunların beslenmesi nasıl size makro çekimi yapmak istiyorum. Çünkü yuvanın içine taşıyıp direkt larvalara yediriyorlar. Hani kendileri yiyip sonradan larvaları beslemiyorlar. Bakın burada ilk işçi haberi aldı. İçeriye haber gidecek. Burayı çok keserek izleteceğim size. Çünkü çok uzun olacak öbür türlü. Hızlandırılmış halini benim Ant Location Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Hızlandırılmış videoları var orada Reels'ler kısmında. Ve direkt içeri taşıyacaklar. Hiç burada yemeyecekler. İçeri taşırlarken tekrar videoyu başlatacağım. Direkt zaten içeri haber gitti. Yuvaya götürmeye başladılar. Ben bir 5-10 dakikadır bekliyorum toplanmalarını.
Yuvayı bu şekilde götürüp direkt larvaları üstüne yapıştırıyorlar. Diğerini de birazdan çekerler. Bu makro çekimleri larvaların un kurdunu yerken makro çekimlerini koyarım. Onları da izlersiniz. Videonun sonuna koyarım muhtemelen onlara, öyle düşünüyorum. Ya da araya eklerim. Onu videoyu editlerken düşünürüm. Şimdi sırada diğer Apanogaster türü var. Ona geçebiliriz. Bunlar diğer un kurtlarını da taşıyacaklar zaten. Evet, Apanogaster Jejuni Group Species, yani türü, alt türünü bilmediğimiz koloni bu. Kraliçesi çok güzel. Hani ilk defa böyle bir kraliçe görüyorum. Toraksındaki o renkler, o desenler. İşçiler zaten ayrı güzel. O incecik yapısı, işte kafası, davranışları, hareketleri. Yeni yumurtalarımız var. Bir sürü. Pupalarını burada görebilirsiniz. Şuradan daha iyi gösterebileceğimi düşünüyorum. Burada çıkmak üzere olanlar var. Zoom atalım. Bu gece çıkar muhtemelen bunlar. Yani açar işçiler. Neme daha yakın olan bölgede larvaları tutuyorlar. Larvalar hareketlidir bu arada. Hareketini gördüğüm varsa hemen zoom atarım. Bakın bakın. Burada hala bir bacak yiyorlar. Larvalar. Odaklayabilecek miyim? Hala besleniyorlar. Aynı bu şekilde. Apanogaster subterranealarda. İşçilerin yapısal olarak çok güzeller. Renkler vesaire. Şuradan net gösterebileceğim bir işçi yakalayayım size. Bunları da un kurdu atacağız. Ondan sonra taşıyışlarını çekmeye çalışacağım. Videoyu burada durduruyorum. Son bir kere daha kraliçeyi göstermek istiyorum ama kraliçe nereye gitti? Burada. Apanogaster'lara da un kurtlarını verdik. Taşırken gene videoyu almaya çalışacağım. Muhtemelen bunlar subterranealardan daha hızlı taşıyacaklar. Hatta direkt götürüyorlar bile.
Yanlış yöne götürüyorsun, yanlış yöne. Bu da yolunu şaşırdı. Buradakiler ne yapıyor? Hala un kurdu ile ilgileniyorlar. Taşırken de bir video kaydını alacağım. Yuvaya sokarken. Yuvaya sokuyorlar un kurdunun baş kısmını, kafa kısmını. O parça gitti. Şimdi sıra bunda. Evet, bunu da yuvaya götürüyorlar. Şurada yerde kalan sıvıyı da içecekler muhtemelen. Onu orada bırakmazlar işçiler. Da nereye götürüyor onu? Fake mi yedik? Döndürecek. Şimdi bu parça yuvaya girecek ve larvalara servis edilecek. Bakın dediğim gibi işçiler o sıvıyı orada bırakmazlar. Temizlerler. Bu koloninin de beslenmesi böylece bitmiştir. Şimdi sıradaki koloniye geçelim. Burada da Crematogaster Schmidti kolonimiz var. Bunların yuva derin olduğu için makro çekimde çekemiyorum. Çekebildiğim kısmını paylaşacağım size. Sonra normal çekime geçeceğim. Bu odacıkta da bayağı bir popülasyon var. Kraliçe hatta şu arada, zoom atayım. Tam kapının arasında duruyor. Geçişin. Onu çekemiyorum o yüzden şu an. Bu odacıkta da çok güzel bir popülasyonumuz mevcut. Yan odaları görüyorsunuz. Bu şekilde. Hemen bir yan oda mesela. Orası da bu şekilde. Buraya geliyoruz. Burada da çok güzel popülasyon var. Hemen burası da kalabalık bayağı.
Kremalar da bu şekilde. Gayet bir sağlıklı ilerliyorlar. 10 ay oldu muhtemelen bu koloniyi beslemeye başlayalı. Outworld'de de bu şekilde bir kalabalık var. Bayağı popülasyona çok yani kolonide. Temizlemesi çok zor oluyor zaten gördüğünüz gibi. Yuva girişi ne odaklayalım. Yuva girişimiz bu şekilde. Şuradan şu taşı alsam altı mesela bu şekilde işçi dolu. Buna da yerleşiyorlar. Arada larvaları getiriyorlar. Alt tarafı böyle ısırıyorlar şu anda beni. Bunu geri koyayım. Mesela hemen elime tırmanıyorlar. Bu şekilde. Bunlardan bir kurtulayım yoksa video anlattırmazlar bana. Madagaskar'ı komple yiyip bitirmişler. Parçalamışlar. Kremalar da bu şekilde. Şimdi diğer koloniye geçebiliriz. Evet, son 5 adet tüpümüz kaldı. İşte bunlardan iki tanesi Camponotus, bir tane Aponogester, bir tane Tetrimorium, bir tane de Tapinoma olduğunu düşündüğüm bir koloni var. Bu Camponotus'ta Pigeus yazıyor ama Pigeus değil o. Onu beslerken durumunu da anlatırım. Şimdi tek tek beslemelere geçelim. Videoyu burada durdurdum. Burada bir adet daha Camponotus sancusumuz var. Bunlar da nereden baksanız işte 10-11 işçi o civarlarda. Nemli olan kısmı çöplük yapmışlar. Bu pek iyi bir şey değil. Mite tutabilir. Onun yakın takipteyim. Duruma göre transfer yapacağım. Bunun da yumurta larvası gayet iyi bir durumda. İşte bir sürü minik larvalar var. Yeni yumurtalar da vardı. Görmüştüm. Hadi bunlara da şekerli su verelim. Kraliçe de geldi. Hemen işçilerle birlikte içiyorlar. Kraliçeyi de çekeyim. Şuradan şu şekilde. Bir tane işçi şu an dışarıda dolaşıyor. Şekerli suyu verirken çıktı. Çabucak emdiler şekerli suyu. Şimdi de un kurtlarını verelim. Un kurtlarını dağıttım şu an ama koşturdukları için un kurtlarıyla ilgilenmiyorlar fazla. Şurada bir tane işçi ilgili. Bu işçinin de rengi bir garip diğerlerine göre, anlamadım neden öyle. Bunları da muhtemelen larvaların yanına taşıyıp onların yanında yiyecekler. Larvaları besleyecekler ve yeni yumurtalar gelecek bize. Bakın şu işçinin rengi bir farklı. Zoom atsam.
Bunların kurtunu afiyetle götürecekler. Biz de o sırada diğer kolonimize geçelim. Evet, gelelim kabında Camponotus piceus yazan koloniye. Kraliçe gördüğünüz gibi simsiyah. Hani kızıllık kafada falan ya da toraksta hiçbir yerde yok. Ama işte Pigeus zannediyordum. Bu insanlara danıştım. Yabancı gruplara sordum. Bir dakika, tüpü çevireceğim biraz. Pigeus olunabileceği söylenmişti. İşçiler bir çıktı. İşçilerin rengi kızıl. Ondan sonra attığımda işte Lateralis grubuna ait olduğu söylendi. Ama işte Lateralis grup yine species olarak geçiyor. Bilmiyorum, bakalım işte bir, ikinci, üçüncü nesilden sonra daha da bir şeyler ortaya çıkmaya başlar majorların falan verince. Ama işçiler kızıl. Şekerli sularını verelim ve abdomenlerin halini görelim. Evet, burada bir tane işçiye şekerli suyumu verdim. Sularını. Şimdi abdomenin şişişini izleme vakti. Bunların da abdomenleri büyüyünce çok güzel oluyor. İçseydin ya keşke daha. Kırmadı beni. Bakayım abdomenini çekebilecek miyim? Evet, bu şekilde abdomenleri de. Onların da un kurtlarını verelim ve artık yerlerine koyalım. Evet, tetrimoriumlar. Bu daha yeni işçi çıkardı bu arada. Hani 2 gün falan oluyor, belki de daha kısa bir süre. Hani bazı işçiler renklerini almadı bile daha. Bir ya da iki tane vardır rengini alan, kendine gelen. Şurada bir tane pupamız var. Ona da hemen zoom atalım. Çıkmak üzere. Bunların da şekerli sularını verelim. Un kurtlarını verelim ve diğer kolonimize geçelim. Tetrimoriumların da şekerli suyunu verdik. Hemen yukarıda un kurtlarını da verdim. Şekerli suyla biraz kendilerini toplayıp protein ihtiyaçlarını da karşıladıklarında artık yani üremeleri daha da tetiklenecek, hızlanacak. Sıradaki koloniye geçebiliriz. Burada da Tapinoma olduğunu düşündüğüm koloni var. Lasius'a da çok benziyorlar ama kraliçe Lasius gibi de değil pek. Abdomenden yüzün dolayı falan. Hemen abdomenler nasıl şişti zaten, ne kadar ne içecek ki bunlar, küçücükler.
Hemen içeriye de bakalım. İçerisi bu şekilde, çekemiyorum çünkü dibini çok kirletmişler. Hani çok pis bir görüntü çıkıyor şu anda. Farklı bir açı yakalamaya çalışırsam nasıl olacak? Yani kraliçemizi çekelim. Kraliçemiz bu arkadaşlar. Bu şekilde o da şekerli suya gitti. Bacaklarının rengi falan çok güzel bunun da. Bir adet de böyle siyah apamız var. Hemen odaklamaya çalışayım kraliçeye. Bunlar da çok güzeller. Türünü bilmiyorum. İşte Aponogester species olarak geçiyor. Direkt öyle belirteceğim yani size. Bunların da ilk iki işçisinin nanetik işçiler bunlar. Yumurta larva durumları iyi. Yeni bir tane çıkacak olan işçimiz var. Hatta daha yakın çıkması daha yakın olan bir tane var arkada ama kraliçeden odaklamıyor orası. İşçilerimiz yine çok güzel. Bunlar da direkt iyice larvaların yanına taşıyorlar. Bunlar da bir tane un kurdu verip kapatacağım. Bunlar daha yeni olduğu için çok strese sokmak istemiyorum şu anda. Bu da son kolonimizdi. Buraya kadar izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar. EgzotikHobi ile kalın. Sağlıcakla kalın.